Konuşulan, tartışılan.
Ve geçen Samanyolu'nda geniş bir şeyini yaptılar.
Evet, evet, evet.
Hani o, o daha geniş bir şey bu.
İrfan Hocam falan vardı.
İrfan Gündüz de vardı.
İrfan Bey vardı orada.
Evet.
Da.
Kıbrıs'tan bir tanesi soruyor.
Evet.
Ee, diyor ki illa bir mürşid-i kamile bağlanmak gerekli mi?
Hmm.
Diye.
Şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır şeyini soruyorlar. Onu, onu açıklattırıyorlar.
Hmm.
Şey,
Ne dediler?
Ama güzel açıkladılar onu yani.
Selçuk Hocam o kadar güzel şey verdi ki, dedi ki e, bugün dedi e, sen inanıyor musun dedi, hiçbir yardımcısı olmadan, çalıştıran olmadan bir sporcunun başarıya ulaştığını dedi yani.
Hmm.
Güzel bak.
Evet, evet, evet.
Evet.
Bir futbolcu kendi başına futbolcu olabiliyor mu dedi. Bir atletizm kendi başına yapıp bunu olabiliyor mu?
Samanyolu'nda söyledi bunu İrfan Gündüz Bey de sonra.
Veya öğretmen olmadan hemen kitap okumakla sınıf geçiliyor mu?
Ondan sonra veya
Mezun olunuyor mu?
okullar var, o kadar okul var dedi.
Evet.
Oradaki eğitimciler olmadan bu iş başarılıyor mu ki dedi.
Tabii.
Ha, müstesna belki vardır dedi öyle. Biz daha o derece bir şey göremedik şimdiye kadar. O da istisnalar kaideyi bozmaz herhalde.
Evet.
<laughs> Fakat olması lazım.
Hmm.
Bir futbolcu bile bu şekilde oluyorsa insanların da bir terbiyecisinin, bir eğitimcisinin olması lazım.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Akşam da mürşidin himmetini sordular. Hani mürşit himmetiyle bir anda e, dağlar aşılır filan gibi.
Evet. Hmm.
O soruyu sordular. Nasıl olabilir filan diye.
Hmm.
Hani tabii herhalde o nakıs olan kişilerden çıkıyordu sorunun gelişleri öyle ama güzel izah ettiler.
Hmm.
Yani hep e, çok izah edenler güzel
Hmm. E, ehlidirler. Tabii o
Evet.
cevaplar verdiler yani.
işin uzmanıdır onlar.
Uzman.
Evet. Tabii insan bilmediğinin el mar'u aduvun lima cehil derler. Kişi bilmediğinin düşmanıdır. Birçok şeyler bilinmediği için böyle cephe alınıyor. Bazı yanlış uygulamalar oluyor. Cahil cühelanın yanlış uygulamasına bakarak bütün tasavvufu kötüleme cihetine gidiyorlar. O da yanlış tabii. Tasavvuf bu işin altyapısı.
Tekkeler açılsın şeyini vermeye uğraşıyor, imajını vermeye şey yapıyorlar yani.
Hmm. Hizmetini üstlenemiyor. E bari bıraksın da sivil kesimler bu işi yapsın yani.
Evet.
Onlar tabii yeni bir insan modeli geliştirmek istediler Türkiye'de. Başka kendi kafalarına göre batıcı bir kalıp koyup ona göre şekillendirmek istediler ama o da şey oldu. Başlarına dert oldu. Yetiştirdikleri nesiller temsil oldu, terörist oldu, efendim, fuhuş vesaire ama yani onlar devleti dahi onlara emanet edemez hale geldiler. Mecbur bir arayış içindeler. Tam İslam'a da dönemiyorlar. Gittikleri yol da yol değil. Böyle bir bocalama şey yaşıyorlar. Yani mecbur bu işi.
Pinç maşallah.
Hmm.
Hele böyle toprakla uğraşmayı da inadına sever yani.
Evet.
Allah razı olsun şey.
Akşam şeyi soruyor bir tanesi, İstanbul'dan bir tanesi. Ee, İlla diyor kılık kıyafet
Hmm.
mecburiyeti var mıdır?
Hmm.
Tasavvufta, öyle mi?
Tasavvufta. Ee, Kamil Hocam dedi ki öyle şey yoktur. Ee, çünkü Cenab-ı Hak buyuruyor ki biz sizin ancak amellerinize bakarız.
Evet. Evet. İnna Allah la yanzuru ila ila
Hocam akşam güzel bir tartışma vardı T G T'de.
Suvarikum
suvarikum ve
Hazreti
ve la yanzur.
emvalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve amalikum.
Ali Yılmaz'la şeyin çok güzeldi yalnız ya.
Allah sizin mallarınıza, suretlerinize bakmaz, amellerinize ve kalplerinize
Selçuk Bey.
Kalplerinize bak.
bakar. Tabii.
Bu da önemlidir. Biz bunu şey yaparız. Ve şey Yunus Emre'nin e,
Dervişlik olsaydı tac ile hırka, biz dahi alırdık otuza kırka.
onu şey olarak verdi.
Hmm.
Örnek olarak da bu iş budur dedi. Başka şeyini bulamıyoruz dedi.
Hocam bu konu biraz yani izah edilmeye muhtaç değil mi? Şimdi o zaman şöyle bir nokta çıkıyor. Yani kişinin giyimi önemli değil gibi ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir dış görünüş itibariyle de giyimleri vardı. Bu konuyu nasıl izah etmek lazım?
Şimdi kıyafet meselesinin özü nedir? Tesettür.